Evet, merhaba, selamlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy M51'i inceleyeceğiz. Başlamadan önce kendimi tanıtayım. Ben Ekin Kollama, YouTube'da teknolojik ürünleri inceledim. Teknoloji kanalım var. Genelde böyle cep telefonları işte veya diğer teknolojik cihazları inceliyoruz.
Tüketiciyle buluşmadan önce bizden geçiyor. Kendi fikirlerimizi söylüyoruz. Bugün Samsung Galaxy M51'i canlı yayında canlı canlı sizlere anlatacağım. Ayrıca Hepsiburada web sitesi üzerinden ya da burada uygulaması üzerinden Ekin 100 kodu ile bu cihazı anlattıktan sonra eğer hoşunuza giderse almak isterseniz de sepetinize ekleyip 100 lira indirimle alabiliyorsunuz. Onu da başta hatırlatayım. Telefonun tasarımıyla başlayalım. Hatta ben direkt şöyle kameraya göstereyim. Telefonumuz biraz ekranı büyük, 6.7 inç bir ekrana sahip. 1080'e 2340 piksel bir ekran bu. Bu arada Super AMOLED Plus bir ekrana sahip. Yani şöyle anlatabilirim. Super AMOLED Plus'ın ne farkı var Super AMOLED'den? Pikseller renklere göre kapanabiliyor. Yani atıyorum siyah bir yerde piksel direkt kendini kapatıyor. HDR'a çok yakın. Yani siyahın daha siyah, beyazın daha beyaz olduğu, renklerin canlı olduğu bir ekran. Bu ekranda aynı zamanda 393 ppi, yani piksel başına düşen, inç başına düşen piksel sayısı 393. Yani çok keskin, kare kare olmuyor ekrana bakınca diye anlatabiliriz. Onun dışında bu telefonun en büyük özelliği aslında bataryası. Yani tam bir, nasıl diyeyim, ya power bank, yani 7000 mAh batarya var. Ve bunu bitirmesi çok zor. Nasıl söyleyeyim, normal gündelik kullanımda atıyorum bir telefonu sabah şarjdan çekince akşam şarja geri takıyorsanız bu telefonu yani 2 gün sonra geri takacaksınız. Tabii kullanıma bağlı değişebilir ama oldukça uzun gidiyor şarjı. En basitinden bu telefon daha önce bana incelemeye gelmişti. Şöyle bir şey keşfettik biz. 7 saat video izledik bu telefonda. 7 saat videoda %45 şarjı bitti. Yani zorlasak bir 15 saat aralıksız video izleyebileceğiniz bir telefon. Keza aynı şekilde oyun meraklılarının çok sevdiği bir telefon. Yani sadece powerbank gibi miliamperi yüksek değil, işlemcisi de çok kuvvetli. 8 GB RAM'i var. Snapdragon 730G üzerinde işlemcisi var. 8 çekirdekli. Ayrıca de ekran bileşeni, yani ekran kartı diye tabir ettiğimiz şey de Adreno 618. Oldukça sınıfında kuvvetli bir cihaz. Bir de bunlar powerbank gibi bataryayla birleşince bayağı uzun süre sizi götürüyor. Onun dışında telefonda ekstradan ne özellikler var onları biraz anlatayım ben size. Arkada 4 tane kamerası var. Önde bir tane kamerası var ve ekrana gömülü bir şekilde geliyor bu kamera. Şöyle göstereyim. Şu kameramız ekrana gömülü bir şekilde geliyor. Şöyle hatta beyaz ekran daha net gözükür. Arkada da 4 tane kamerası var. Kameraları anlatacağım. Yan tarafta power tuşumuzu da, zaten bütün tuşları sağ tarafta bu arada. Ses açma kapamayla güç tuşu ya da işte ekran kilidi tuşu. Ekran kilidi tuşunun üzerine parmak izi sensörümüz var. Aynı zamanda parmak izi var.
Alt tarafta ise hoparlör çıkışı, Type-C şarj girişi ve kulaklık girişi var. Bu arada şunu da söyleyeyim. 7000 mAh büyük batarya. Kasaya ayrıca bir kulaklık şarj, kulaklık girişi koymaları biraz yani iyi bir sığdırma olmuş, öyle söyleyeyim. Normalde daha küçük bataryalar olabilirdi. Sonuçta bu girişi koyunca şu kadar bir yerden feragat etmek zorunda kalıyorsunuz. Oldukça başarılı. Telefon 9,5 mm kalınlığında ya da inceliğinde, bu kullanıcıya göre değişir. Ekranı da yani neredeyse çerçevesiz yakın. Sanırım %90 ekran gövde oranına sahip telefon. Ben kameralardan biraz bahsedeyim. Ana kameramız 64 megapiksel. Ama ana kameramız 64 megapiksel f1.8 diyaframlı. Notlarım var da karışmasın diye böyle bakıyorum. Sonra 12 megapiksel geniş kameramız var. Onda f2.2 diyaframa sahip. 5 megapiksel makro kameramız var. f2.4 diyaframa sahip. Ve 5 megapikselle derinlik kameramız var. O da f2.4 diyaframa sahip. Arka taraftaki 4 kamera bunlar. Makro çekimi hani kullanır mısınız bilmiyorum ama yakın detay bir şey çekerken çoğu kullanıcının aradığı bir şey. Yani hani detayları yakalayayım, küçük bir şey çekeyim falan gibisinden böyle. Hani en azından story motoru atarken Instagram'da hoşuna giden bir detay. Onun dışında derinlik kamerasını bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Bu arka tarafı blurlu yapıyor, kendinizi net yapıyor, tarıyor. İşte o derinlik kamerasıyla yapılabiliyor. Bunda da bu derinlik kamerası var. 5 megapiksel derinlik kamerası için iyi bir değerdir. Bu da oldukça başarılı şekilde çalışıyor zaten. Hatta şöyle bir fotoğraf çekeyim bakayım. Onun dışında ayarlardan da göstereyim. Şurada net gözükebiliyor mu bilmiyorum da. Yine Pro modunda, hani ben Pro modunda fotoğraf çekeceğim diyorsanız, kendi ISO değerlerimi yapayım, diyaframımı ayarlayayım diyorsanız. Gece modu var keza. İşte ağır çekim, ultra ağır çekim, hiper geçiş, canlı odak, az önceki dediğim arka tarafın bulanıklaştığı dediğim canlı odak diye geçiyor gibi şeyler var. Hatta yemek fotoğrafı çekmek isteyenler için yemek sekmesi de mevcut kamera ayarlarında. Şöyle bir selfie çekeyim hatta da göstereyim belki. Arka tarafı da alayım. Bu arada selfie de çekerken de ön kameramız 32 megapiksel. O da f2.0 diyaframa sahip bir kamera. Bu arada ben konuşurken çıktığım için kötü çıktı ama yakınlaştırırsam çok da detay olduğu belli oluyor. Kamera konusunda çok sıkıntıya düşeceğini zannetmiyorum. Bence gayet. Bu arada fiyat performans canavarı bir ürün. Fiyatına göre gayet de başarılı bir ürün aynı zamanda. Zaten beni takip eden takipçiler eğer izliyorsa şu an onlar zaten telefonu biliyor, biraz teknolojik ürünleri takip edenler, ama takip etmeyenler için söyleyeyim. Fiyatına göre iyi bir performansı var cihazımızın. Onun dışında ne gibi özellikleri var? 8 GB RAM'i var demiştik. 128 GB dahili hafızası var. Oldukça hafıza konusunda yeterli ve RAM konusunda hızlı bir telefon. Başka notlarıma bakayım.
Ağırlığına geleyim, 213 gram. Yani boyutuna göre ve bataryasına göre aslında ağır bir telefon değil. Onu da söyleyeyim rahat rahat. Hani daha ağır olup da bataryası daha az telefonlar da piyasada mevcut. Valla bayağı şey yani böyle özellikle PUBG, işte Call of Duty oyun merakları, böyle günlük hayatta böyle aralıksız oynamak isteyenler varsa onların zaten sıkça tercih ettiği bir telefon. Başka anlatmadığım bir özelliği var mı? Notlarıma bakıyorum da. Değinmediğim başka hiçbir şeyi yok. Peki şimdi gelelim asıl canlı yayının konusuna. Bu telefonu Samsung Galaxy M51'i kimler genelde tercih ediyor? Kimler tercih ediyor? Birincisi şöyle, ben telefona çok fazla para vermek istemiyorum ama iyi bir performans almak istiyorum diyen herkesin tercih edebileceği bir telefon. Fiyat performans konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Ayrıca bu canlı yayına özel Hepsiburada web sitesi üzerinden ya da Hepsiburada uygulamasından Ekin 100 kodunu kullanarak sepetinize eklerseniz de 100 lira bir indirim var şu anda. Bu arada bu çok sınırlı sayıda bir adet telefonda geçerli. Hani eğer almayı düşünen varsa biraz hani elini çabuk tutmasında fayda var. Onu da söyleyeyim. Telefonda şöyle kimler alır diye konuşmuştuk. Bir kere ben çok oyun oynuyorum diyenler zaten halihazırda tercih ediyor. Çok tercih edilen bir telefon. Onlar kullanıyor genelde. Fakat şöyle bir durum var. Ben işte artık bu pandemi süresince Zoom'da çok toplantı yapıyorum. İşte dışarıda çok böyle görüntülü görüşme yapıyorum. Ya da işte ailemle sık eskisi gibi görüşemiyorum, gidip gelemiyorum. Mecbur görüntülü görüşeceğiz, görüntülü konuşacağız diyenler için. Yani günlük hayatta bir telefondan çok fazla efor bekleyen insanların tercih edebileceği bir telefon. Çünkü bataryası hakikaten yani oldukça rahat yetiyor. Yani bazı insanlarda şey vardır böyle, sabah kalkar bakarsın ya telefon %60'da hani şarj olmuştur olmamıştır. Telefonu alıp çıkamazsın böyle, ya biraz daha şarj takayım %80 olsun dersin mesela. Atıyorum bunda %50 olsa bile telefonu çok rahat bir şekilde alıp dışarı çıkabiliyorsunuz. Öyle bir size özgüven veriyor telefon. Güven de veriyor aynı zamanda. İşte video çok tüketen, genelde nasıl diyeyim, evde böyle bir ekran varken televizyon izlerken bile herkesin elinde ikinci bir ekran telefon açık oluyor. Video izliyoruz, YouTube izliyoruz. Ya da işte çocuğumuz ya da biz kendimiz televizyon izlemiyoruz. Sadece internetten video izliyoruz telefonda elimizde. Video tüketen, çok tüketenler için de şarjı zaten oldukça yeterli gidiyor. Dediğim gibi başta da konuştuk. Biz bu telefona bir test yapmıştık. 7 saatte %45 anca gidiyor video izlerseniz şarjı, yani şarj derken bataryası %100'den %55'e düşüyor. 7 saat video izlemenin sonucunda. Bu çok yüksek bir rakam. Onu da söyleyeyim video izleme konusunda. Yani açıkçası performans isteyenler işte Ben fotoğraf çekiyorum, işte video editliyorum, işte Instagram'dan komik videolar paylaşıyorum, bütün gün sosyal medyayım diyenler için de şarj oldukça uzun gider ve kimseyi de üzmez. Öyle bir telefon. Genel alıcıları aslında tercih eden kitlenin telefonu ve fiyat performans, hani ben çok para vermek istemiyorum diyenler için iyi bir telefon. Valla güzel telefon ya. Ben hani şey değil, fiyatına göre özellikleri çok üst seviye bir telefon. Aynı zamanda dediğim gibi başta hatırlatayım, şimdi hatırlatayım. Yine Hepsiburada web sitesi üzerinden ve Hepsiburada uygulaması üzerinden Ekin 100 kodunu kullananlar için sınırlı bir sayıda birkaç telefonu sepetinize eklerseniz 100 liralık indirimle bu telefona sahip olabiliyorsunuz. Telefonda başka size neyi gösterebilirim? Böyle basit bir ayarlar kısmını, hani aldığınız iç ayarlarını göstereyim hatta. Şöyle bir kamera ayarlarından başlayalım. Kamera menüsünü göstereyim. Açayım şöyle bir. Kameramızın ayarlar kısmında şöyle net görebiliyor musun? Arka video boyutuna gelelim. 4K'da video çekebiliyor. 1080p ve 720p, yani HD, Full HD ve 4K video çekebiliyor. Ön kameramız ise yine 4K video çekebiliyor. Tabii ön kamera 30 kare çekebiliyor. Ama yani 4K video çekmesi ön kameranın mesela şu an ben de bunu yeni öğrendim. Bu da iyi bir özellik. Ekstra iyi bir özellik. Telefonun şu an eğer canlı yayına tekrar yeni katılan varsa telefonun özelliklerini bir daha baştan anlatayım ki eğer tekrar almayı düşünen varsa yine Ekin 100 kodunu kullanarak şu an sepete ekleyebilirler telefonu. 100 lira indirimli alabilirler. Telefonumuzu baştan anlatayım. 7000 mAh pili var. Zaten bu telefonu bu kadar herkesin dikkatini çekmesinin en büyük sebebi 7000 mAh bataryası. Oldukça yüksek bir batarya. Genelde telefonlarda kullanılan bataryanın, şu an piyasadaki telefonların bataryasının iki katı bir batarya var. Hani öyle söyleyeyim. Miliamper değerinden herhangi bir bilgi sahibi olmayanlar için konuşuyorum. 6.7 inç bir ekranımız var. Bu ekran 1080'e 2340 piksel Full HD bir ekran. Full HD'den biraz daha uzun. Ekran 20'ye 9 en boy oranı olduğu için. 393 ppi bir piksel yoğunluğu var. Bu da oldukça yani ekrana bakınca pikselleri gözünüz seçemiyor. Net görüntünüz var. Onu görüyorsunuz. Super AMOLED Plus bir ekran aynı zamanda bu. Yani Samsung'un son teknoloji ekranlarından bir tanesi. İyi bir ekrana sahip telefon. 8 GB RAM'i var. 128 GB dahili hafızası var. RAM'i ve hafızası oldukça yeterli standart olarak. Ve Snapdragon 730G ile geliyor. İşlemcisi 8 çekirdekli Snapdragon 730G. Bu da üst seviye bir performans almanızı sağlıyor telefondan. 4 tane kamerası var demiştim. Ana kameramız 64 megapiksel, onun altında 12 megapiksel geniş kameramız var. Onun altında 5 megapiksellik derinlik kameramız ve 5 megapiksellik makro kameramız var. Ama ana kameramız 64 megapiksel. Bu makro, derinlik ve geniş açı kameralarımızda çekeceğimiz fotoğraflara göre bizim tercih edebileceğimiz kameralar. Ön kameramız ise o da oldukça kuvvetli. 32 megapiksel f2.0 değerine sahip bir ön kameraya sahibiz. Bunda da çektiğimiz selfie'ler oldukça başarılı sonuçlar verecektir. Aynı zamanda benim kendi merak ve uzmanlık alanım olduğu için video konusuna gireceğim. Ön ve arka kamerada 4K video çekebiliyor 1080p'nin yanında. Bu da oldukça başarılı bir özellik. Özellikle 4K'nın ön kamerada olması iyi bir özellik. Yani toparlayacak olursak tamamıyla bir fiyat performans canavarı bir telefondan bahsediyoruz. Aynı zamanda tekrar hatırlatıyorum. Eğer bu telefonu almayı düşünen varsa şu an Ekin 100 kodunu kullanarak Hepsiburada web sitesi üzerinden ya da Hepsiburada uygulaması üzerinden bu yayındayken sepete ekleyebilir ve Ekin 100 koduyla kullanabilirsin. 100 lira indirimli olarak satın alabilirsiniz. Şöyle bir durum var. Sınırlı sayıda hani almayı düşünenler varsa, elini çabuk tutarsa onlar için iyi olur. Evet, benim telefonla hakkında konuşacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi beğendiyseniz zaten bu arada yorumları da okuyabilirsiniz web sitesi üzerinden. Nasıl bir fiyat performans canavarı olduğunu, yani alanların yorumlarını okursanız da size çok doğru sonuçlar verecektir. Yayının sonuna geldik. Bir fiyat performans telefonundan bahsettim. Dediğim gibi Ekin 100 kodunu kullanarak da 100 lira indirimle bu telefona sahip olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yine tekrar başka yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.